Setyılmaz. Bugün sizlerle birlikte e, Eren'le birlikte Macera Craft altıncı bölüme hoş geldiniz. Biz ilk defa bu bir tane seriye bu kadar önem verdik değil mi?
Yani.
Görüyorsunuz zaten önceki bölüm böyle bir yer yaptık. Tekne yeri yaptık. Daha güzel şeyler de yapıyoruz hala. Hatırlıyorsanız hatırlıyorsunuz ki şurada bir tarla yapmıştık. Hemen arkasına büyük bir ev. Hemen şu en arkayı görüyorsunuz. Oraya da bir meydan kısmı yapmıştık. Meydana devam edilecek tabi. Tabi şimdi size bir şeyler göstereceğiz. Önceki bölümü izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Eren hayvanları arka kısmı almış.
Evet.
Demiştim hani pazar falan yapacağız ya arkadaşlar. Onun için burada koyunlarımız var. Eren kırpsana ya. Yine çıkmışlar. Sürekli yiyorlar zaten.
Giremiyor ki.
Niye?
Dur dur çık çık. Şöyle.
Evet böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani böyle Eren her zaman kırpıyor böyle.
Kırpacağım.
Bu bölüm ne yapmayı düşünüyoruz? Aslında pazarı yapmayı düşünüyoruz ama para, pazara yetecek kadar şey var mı? Bir de ben demiştim şurayı düzelteceğim. Düzeltmiştim zaten. beşinci bölüm görmüşsünüzdür.
Yılmaz beni teleportlasana ya.
Sen teleportlansana oğlum bana.
Lan kapı açık kaldı enayi. Lan koyunlar çıkacak. Koş kapat koş.
Minik koyunlar çıkmayın.
Al sana. Ulan ben sana ne diyeyim şimdi?
Al hepsini geri içeri al.
Aferin vallahi Yılmaz.
Gidin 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 gidin.
Aferin.
Allah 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 Allah.
Gel geç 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 geç. Dur bunu kırpmamışım.
Ben kendi kendime ışınlandım.
Yılmaz'ın kafasını keseceğim.
Dur.
Can götürüyor mu?
Yatalım. Yatak. Bugün de siyah yatayım. Bu set şeyini yaptık ama boş yaptık yemin ederim. Eyvallah.
Bakıyorum kırmızı.
Bu arada arkadaşlar bir yandan da moralim bozuk ki e, pazar günün e, pazartesininki maçını izlediğinize göre biliyorsunuz ki Beşiktaş iki bir mağlup oldu. Eren çok mutlu çünkü Eren G S'li. Ben B J K'liyim. Yani o yüzden pek bir anlam yok benim için.
Ağlama.
Eren kaç tane şeyimiz var?
Yüz on sekiz.
Ayıptır. on sekiz.
Şimdi bunlara renk vereceğim. Sarı.
Ee, kırmızı lazım. Hepsini yapma ama.
Niye?
Hepsini sarı niye yapıyorsun? Kırmızı yok muydu? Sandıkta baksana. Bence sandıkta mavi ile kırmızı vardı zaten. Yok mu?
Yok.
Tamam.
Ya şu envanterin haline bak ya.
Boşalt. Envanteri boşalt.
Ne?
Lan git. Senin... Hı? Hı? Şöyle şöyle. Şöyle. Pembe buldum.
Ne?
Pembe çiçek buldum.
Onlar çalışıyor mu?
Niye çalışmasın?
Ama Yılmaz yok be. Pembe yakışmaz. Ya işte Yılmaz beyaz sarı yapalım işte. Beyaz sarı.
Yarın tek renk güzel olmaz ha.
Hayır ya.
Her rengin farklı bir şey anlamı olacak.
Beyaz sarı. Bak beyaz sarı.
He sadece bu bloklarla mı yapalım?
Bak yarısı beyaz olacak, yarısı şey olacak ha.
Yok. Ben mesela kırmızı, her mesela kırmızı maden olacak.
Gerçekten güzel olur.
Mavi taş olacak.
Ya Yılmaz ne alaka ya?
O tarz.
Yazarız üstüne. E o zaman git çiçek bul lan.
Zaten arıyorum on iki tane on iki tane pembeliden var.
Çok söylüyorsun.
Hepsini dönüştürüm ha sonunda.
Pembe güzel değil işte ha. Yakışmıyor.
Bize biraz daha koyun lazım aslında. Yetmeyebilir.
Pembe gay rengidir.
Eren çabuk gel bana. Çabuk teleportlan.
Neye?
Bak burada koyun var o yüzden.
Ne koyunu ya? Oğlum benim yanımda da koyun var. Aa gerçek.
O zaman ben bunu kestim.
Yılmaz bunu keseyim mi? Yılmaz bunu bir besleyeyim mi? Besleyip keseyim. Daha da yünü çıkar.
Yanında bir tane gay çocuk şey yoksa o zaman hiç besleme.
Yok. Besledim bile. Neyse. Aa koyun.
Kırmızı buldum bu arada ben.
Ya Yılmaz işte sarı.
Aa vallahi yemin ederim mavi de gördüm.
Kur'an de.
Hallettim vallahi sanki.
Ama çok kırık. Ee...
Eren bir şey diyeceğim. Ben farklı yerlere geldim de Eren buralar bayağı güzelmiş be.
Ne? Oğlum evi unutacağız. Neyse ölürüz.
Ölmedim diyeceğim. Eren turuncu da buldum, mavi de buldum.
Yemin et.
İkisi yan yana. Hah.
Hoppa. Benim yirmi beş tane yün var. Oğlum ben de uzaklaştım bu arada. Ha yo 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 yo. Buradan çıkarsak, şuradan düz gidersek acaba eve ulaşıp ulaşabilir miyim?
Koordinat var.
Koordinat bende değil.
Bende var. Giderim ben. Bakayım kaç tane yok. Eren pembe var, turuncu var, kırmızı var, mavi var.
Turuncu da var.
Evet evet.
Turuncu varsa iyidir. Tamam tamam.
Hatta sarıyı da hallettim.
Buldum ben, buldum.
Sarı var mı sende?
Bende sarı var, on bir.
Tamam, sarıya hiç dokunmuyorum o zaman.
Hı hı. Ha, benim burada teknem var.
Oha. Keşke buraya da burada da gelişebilmişiz.
Yılmaz hadi.
Tamam besele o ya.
Ben tekneye bindim. Çıkın.
Ayaküstü biraz inek geldi. O inekleri de keseyim, yemek hallederim.
Vın.
Hmm. Hmm.
Evin orada mısın?
Evet, ben teknemi bıraktım.
Geldim. Yünleri bana atsana.
Ya ya ben yaparım ya. Sanki bilmiyorum.
Al. Al.
Ver. Ama Yılmaz mesela biraz beyaz kalsın mı?
Eren.
Ne?
Sende kaç tane var şu anda yün? Onu söyle bana ilk önce.
Bende yirmi beş var.
Gel bu arka tarafı da topla. Arka taraftaki koyunlar da çıkmış.
O zaman gel sen yap o zaman ya.
At bana, ben yaparım. Sen git o koyunları kıp.
İçeriye girmeyeceğim. Buraya çağıracağım onları.
Hı.
Onlar gelince keseceğim onları. Lan ya girmek zorunda kaldım. Şimdi hepsini mi renk yapacağım?
Biraz sonra göreceksin.
İşte hepsini hepsini renklendirecek misin işte?
Hayır hayır, hepsini ilgilendirmeyeceğim. Bekle şimdi.
Mesela beyaz kalacak mı? Beyaz beyaz. Al. on bir tane çıktı. Yaptın mı? Oh.
Tamamdır. Şimdi bana full odun lazım.
Full odun. E, odunumuz var ki. Bende var bende.
Tamam dur, ben şunları bazı eşyaları da koyayım.
Odun. Oğlum çok güzel olacak lan.
Hop şöyle yaptık.
Ama sanki az yaptın.
Yo yo bak ne yapacağım biliyorsun. Önlerine mesela kırmızı koyacağım, arkasına beyaz.
He tam tam köylülerdeki gibi.
Hı hı.
Mesela diyelim ki bir bak bir bak. Bak.
Ya Eren.
Şurası ı, kırmızı diyelim.
Ön taraf kırmızı, arka taraf da normal tahtadan yapacağım.
Ön taraf. Tam bana da ver.
Gel. Ama şimdi önemli olan şey ne? Biliyorsun.
Ne?
Hangi kısma doğru yapalım?
Nasıl yani?
Buraya mı yapalım mesela?
Yani bildiğimiz kapı tarafı bu tarafa bakacak, buraya yapacağız yani.
Tam gel bu kısma yapıyoruz, gel.
Bana da ver.
Al üç tane bunlardan. Nereye yapıyorsun? Oraya değil, oraya değil.
Buraya.
Gel mesela bunun yanına yapacaksın, sonra ikimiz de karşısına yapacağız, anladın?
Nereye? O nasıl? He tamam tamam tamam.
Burası pazar alanı olacak, anlamıyorsun. Böyle çok yakın oldu ya.
Doğru yapıyor muyum? He?
Yap işte, yap işte.
E oğlum bende üç tane var turuncudan.
Öne koyacaksın üçünü de.
Böyle mi?
Bak böyle bak.
Bak yeterli olmuyor. Bir de beyaz yünüm de yok ki. Hepsini almışsın.
Ha gel. Oğlum Eren yün yetmedi lan. Bir tane yer zaten bu kadar yün aldı.
Nasıl? Kaç tane kaldı? Altı mı? E abicim onlar hani yün çıkarmışsa
Tahta mı yapalım üst tarafı acaba?
bence yapacak bir şey yok.
Tamam. O zaman Eren bir crafting table yapabilir misin?
Bende odun var.
Tam bir crafting table yap o yüzden.
Niye lan niye?
He, ya bazılarını şey yapacağım. Şöyle.
Yaptım.
Crafting table koy.
Koydum.
Evet. Şimdi şöyle.
Geçmiş olsun.
Ne yapacaktım lan ben? Boya yok ki.
Ee, ben gidip topluyorum lan. Sen git her şeyi tamamla. Ben gidiyorum topluyorum ya.
Ne?
Boya. Bekle biraz topluyorum.
Yo yo evde var var.
He.
Evde var var.
E o zaman niye yapmıyorsun yapabildiğin kadar? İnsan gider fazla yapar. Bizimki her şeyden çekiniyor.
<laughs>
Vallahi birkaç biri birazı çıkarmış. Evet. Yün mü lazım? Ya al sen bunları.
Hallettim hallettim. Ben gidiyorum, her şeyi ben yapıyorum.
Aynen ya. Ben ne yapayım?
Taş kaz.
Taş mı kazayım? Taş ne yapacağız peki?
Diğer bölümde şey yaparız, başka bir şey yaparız.
Üf, acıktım ya. Nerede yemek?
Yemek bırakmamışsın ki. Tüm yemeklerimi camış gibi yemiş. Şimdi bize lazım olan ne var? Ne?
Ne?
Lazım olan bir şey var mı?
Şu anda.
Evet. E söyle ona göre yapacağım ha. Hadi.
Taş kaz ya dedim ya. Taş kaz bizi pişir. Diğer bölümde ev yapacağım.
Ne? Ev mi? Niye ev?
Otel gibi düşün be. Küçük tatlı böyle villalar yapacağım.
Ha. O zaman ben pişiriyorum. Pişir.
Şöyle.
Tabii kömür lazım olacak. Sandıktan hemen kömür alalım. Ee, ne yapacaktım ben? Ha, kömür. <gasps> Lan bunlar buna mı dönüşüyormuş? Hayır. Lan Yılmaz gittim yanlışlıkla bir bak. Buna çevirdim. Lan hala dönüştürüyor. Neyse fırında var ki. E burada yirmi beş tane var.
Olsun. Eren odunun var mı?
Ha, odun elli bir var.
Git.
Lan bu koyun nasıl kaçmış? Lan bu bizim koyun değil. Gel buraya.
Atla lan. Hadi gelin hadi. Üzüldüm.
Eren yün kas, Eren yün.
Ne günü Yılmaz ya.
Yün lazım.
Haydi niye ilkten söylemiyorsun? kırk şu an. Gel buraya kırk. kırk. Altı yeter altı.
Altı mı?
Evet.
Dalga mı geçiyor?
Ne bekliyorsun Yılmaz? O sen çok biliyorsan al lan. Al. Ben yüz tane işle çalışıyorum ha.
Odun da getir o zaman. Odunlarını da ver. At.
Gel al. Beni uğraştırıyorsun ha hep. Lan. Ne yapacaktım? Bak senin yüzünden ne yapacağımı unuttum. He? Villaları ne zaman yapacağım?
Diğer iki bölüm.
Diğer bölüm.
Tabi arkadaşlar bu kadar küçük olmayacak. Bu kadar az olmayacak bunlardan da. Daha yapacağım da arkadaşlar şimdilik yapabileceğimin en iyisini yaptım. Yoksa yok olmaz. Şöyle. Çatıyı da şöyle kapatayım.
Haydi. Bu ne lan? Heh. on altı. Ama bu arada bir sürü o, şeyimiz oldu.
Hah, git.
Lan patlattı.
Ya of ya. Ya gitti bütün emeğim yok etti bir günde ya. Hayır odunların yarısı da gitti ya.
Vallahi Yılmaz hepsi pat diye gitti. Oğlum sen de dikkatli oyna.
Ya ben nereden bileyim Creeper geleceğini. Neyse.
Ben ne yapayım, sıkıldım. Taş kazdım.
Biraz odun ya. Dönüştürülmemiş lazım.
Dönüştürülmemiş. Hı hı. Aa, ben bugün ne yapacağım biliyor musun? Gizli sığınak yapacağım.
Niye?
Aklıma öyle. Canım istedi.
Tamam.
Yani odun hangi sandıkta bilmiyorum ki. Vallahi odun kalmadıysa toplayacağım.
İnşallah mutfak sandığındadır.
Var mı?
Var.
Getir.
Ama az var işte, yirmi altı. Ben de gideyim biraz odun kazayım. Gizli sığınağa başlayacağım ya. Bunu hemen attım. Ben gidiyorum odun kazmaya.
Nereye attın lan? Tamam.
Attım ya arkana.
Aldım aldım.
Arkana attım.
Aldım la.
Arkana atmıştım. Al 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 al. Ben birazcık odun toplayayım. Kendime, yani bize bir tane gizli sığınak yapacağım. Öyle güzel olacak ki. Ha, yirmi iki tane yeter mi lan? Bence yeter ya. Zaten dönüştüreceğim.
Gidelim arkadaşlar olsun çünkü yemek yok. Hem sizi de sıkmak istemiyorum fazla. Bu normal çek.
Yemek mi lazım?
Yok tamam tamam hallettim. Şimdi ne yapacaktım? <laughs> Tamamdır.
Bak yine mi aldın şeye?
Yo.
He.
Aldım kapattım.
İnşallah aldın kapattın. Tamam. Lan lan lan. Heh tamam. Şimdi tapınağa başlayabilirim. Acaba tapınağı nereye yapsam? Aman. Şuraya yapayım işte. Mis gibi yer. Evet bu kadar yeterli bence. Böyle kas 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 kas.
Vallahi oldu lan. Yine yaptım bir şeyler ha. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Giriş yok. Bunu böyle yapıp şöyle koyacağım. Gireceğim. Koyacağım. Kapatacağım. Üf, mükemmel yaptım. Eren gel yanıma, teleportlan da videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölüm böyle bir güzel pazar yeri yaptık yani, görüyorsunuz. Pazar yerimiz bence baya güzel oldu ya. Meydanın yanına yaptık. Yavaş yavaş meydanı yapmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar siz biraz sonra toplulukta bir şey paylaşacağım. Ee, Macera Craft'ta neler yapalım diye. Sizler de bize küçük böyle tatlı şeyler yazarsanız mutlu olurum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirim açmayı bizi çok mutlu edersiniz. Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay. Öptümüz. Bay.